Baldız.
Enişte, senden konuşmam gereken çok önemli şeyler var.
Öyle mi?
Be, bu evin dağınıklığı ne böyle?
Yok ev dağınık değil de. Çamaşır günüm ya benim. Tam çamaşırın üstüne geldin baldız. <clears throat> Ne geldin sen, hayır inşallah.
Bak şimdi bir hiç böyle olmaz. Gel arvadını bizden al götür. Getir evine. Arvadının yeri senin yanın. Bizde ne işi var? He bak, bacımdır. Başımın üstünde yeri var. İstediği kadar kalsın. Ama böyle olmaz. Bir barışınız, bir küsünüz, hiçbir şey anlamadım ben. Sen bilirsin zaten zembil suyu bir bile kanar.
Kusura bakma baldız. Artık benim zembilsu diye bir avradım yok. Ben kendimin ne ayağına giderim ne evime kabul ederim. Artık ben kendimle ayrılacağım. Gideceğim Rusya'dan bir tane avrat alacağım.
He, zaten onlar da seni bekledi. Git al.
Niye, neyim var benim? Elimi öpene varırım ben. Genç bir adamım yani. Ne olmuş yani?
Vallahi ben onu bunu bilmem heyri. Sizin yüzünüze benim herif de kaçtı gitti evden.
Hacı gelmişken şu herifini de al da git. Bıktım ha herifin elinden. Hiç kahri çekilmeydin miyim hanıma ya?
İşte bak arvadın başında olmazsa böyle olur. Evi çekip çeviren kadın değil mi?
Vallahi kusura bakma. Hiç boşa minnetçi göndermesin be. Ben avrattan barışmam he. Evlendim evleneni. Ben dünyayı dar etti. Zuhum etti be hayatım. Benim gibi herifi arası ne bulsun? Dışarıda ne görse istey. Ben de kalbi kırılmasın diye, benim avradım sağa sola karşı boyuna eğilmesin diye geleyim alayım geleyim. Ben kendine her dediğini yaptıkça geldi de tepeme çıkıyor.
Hayri Bey, duydum ki eşiniz evden gitmiş. Size yemek getirdim.
Eyleme, Allah razı olsun bacım, sağ olasın. Sağ ol.
Tıraş mı oluyorsunuz?
Yok tıraş olmayayım, bulaşık yıkayayım.
Ay kıyamam.
He.
Ben o zaman temizliğe de yardım edeyim gelmişken.
Zahmet olmasın. Avrat.
Heyri.
Ne geleceksin sen?
Çekil şuradan.
Tamam. Avrat.
Hı.
Sen mi geldin?
He.
O kurban olurum, ben biliydim. Ben biliydim avradım beni bırakıp gitmez diye biliydim. Ben sana dedim değil mi baldız?
Yok demedin.
Ben Cavur'a dedim. Faya mı dedim, Cavur'a mı dedim, aklıma gelmiyor. Herhalde bacanağıma dedim. Dedim ki benim avradım dedim, beni bırakıp gitmez dedim. Eşek gibi dedim yani haşa cemaatten geri geri gelir dedim.
He, çümütlenme. Ben eşyalarımı almaya geldim.
Geri mi gelecek? Anlam avrat, ben seni yeni özledim tamam. Gitmeden ne var?
Buna geldim oğlum buna. Aç gitme ne var? Ben seni yeni özledim. Tamam.
Oy kurban olam, çok mu özledin sen beni?
Yeni özledim avrat. Sen ben kadar uyuyamadım ben. Hep zembilsu zembilsu diye adını sayıkladım ben.
Ben dedim. Beni o özler şimdi dedim.
Dedik ne mi?
Dedim.
Ben de dedim. Ben avradım dedim, yeni özleyeyim dedim. Sen ben kadar yatamadın ben.
Kalayım mı?
Kal kal kal. Yani ben evin içini bok götürüyor diye demeyeyim. Yani ben seni özlediğim için değil. Gelmiş ya şu çamaşırı bulaşığı falan da bir yıkarsın, şu evi falan da bir temizlersin değil mi avrat? Acı bir de yemek yap. Kaç günden beri ben ev yemeği yemeyeyim. Dürüm yemeden bir hal oldum. Ay ay yetme.
Heyri sen yumurtladın mı?
Yok bu da kalmış. Ben böyle şeye gittim de. Mankene gittim de avrat. Ne var ne yok ne diyorsunuz? Nasıl yedik?
Hayri Bey, bulaşıklar da tamam.
Heyri? Bu arvat kim?
<laughs> Komşu sağ olsun bana yemek getirmiş. Gelmişken de dedi hacı evin işini tutayım dedi bacım sağ olsun. Sağ ol bacım, eline sağlık, Allah razı olsun. Sağ olasın.
Enişte sen kaça gitme kesin.
Ya ne kaçakat kesmez hemen. Nerede pis kalbiniz var sizin ya? Komşu yardıma gelmiş. Komşu komşunun her şeyine muhtaç işte. Sağ olsun gelmiş evimizi temizledi. Çamaşırımızı bulaşığımızı yudu avrat. Sağ olsun bacım olsun.
Ben öldüm mü de sen elini avradını eve çağırayım?
Gelmeyin. Sen de gelmeyin. Küsün yedin gelmeyin.
Bana bunu da mı yapacaktın Heyri?
Boyu posun devri enişte.
Başın kara gele.
Gideceğiz.